Türkiye'yi tehdit eden iki büyük tehlikeden bahsetmek istiyorum. Yani üründen falan bahsetmek istemiyorum. Çünkü bunlar çok çok daha önemli şeyler.
Hı hı. Evet.
Geçenlerde Trakya'ya gittik arkadaşlarla bitki örtüsünü <clears throat> doğada inceleme yapmak için. Bir okulun yanında cami var, kıraathane var. Kıraathaneye oturduk çay içerken. Bakıyorum okuldan hiç ses gelmiyor. Dedim ki ne oldu? Okul tatil mi oldu? Yani tatil günü değil, cumartesi değil, pazar değil. Dediler ki bu okul <clears throat> on yıldır kapalı. Niye? Yani okul köy küçük değil, büyük bir köy. Bir, insanlar evlenmiyor. İki, evlenenler çocuk yapmıyor. Üç, çocuk yapsalar da bir çocuk yapıyorlar. Bu nedenle okulda artık ihtiyaç kalmadı. Minibüs geliyor, üç beş tane çocuk ilçeye götürüyor. Allah Allah. Evet, bütün Trakya'da, köylerinde, sadece Trakya değil. Akdeniz, Ege, Marmara, İç Anadolu, Karadeniz. Sadece Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da nüfus hızla artıyor. Onlar da maşallah üç hanım, dört hanım, beş hanım, üçer beşer, yirmi yirmi beş çocuk yapıyorlar Doğu Güneydoğu'da. Ege, Marmara, Akdeniz, Karadeniz evlenmiyorlar. yirmi milyonun üzerinde evlenme çağında olup evlenmeyen insan var. Hepsi geçim sıkıntısından olur mu? Yani hep geçim derdi mi yapar insanlar? Mefkuresi, inancı, ülküsü kalmamış. Atalarımız Balkan Savaşı'nda doksan üç, Kafkas Savaşları'nda doksan üç Harbi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda o kadar savaş atlatmışlar. İnsanlar yine beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çocuk yapmışlar. Çocuk yapmasa ne olur? İntihar. Türk milleti bilerek mi, bilmeyerek mi, neden anlamadım, intihar ediyor. Millet olarak intihar ediyor yani. Sonu geliyor. Bir zamanlar bir e, kuş vardı, kelaynak kuşu. Leyleğe benzer. Bizim oralara gelirdi eskiden. Soyu tükendi, bitti, kalmadı. Türklerin de Allah korusun tedbir alınmazsa soyu tükeniyor. Türk milletinin soyu tükeniyor. otuz yıldır diyoruz ki yetmiş milyon Türkiye. Hep yetmiş milyon sayıyor.
Özellikle de Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu'da nüfus hiç ilerlemiyor, geri sayıyor, geri evet.
Gerilemeye başladı.
sayıyor. Yani Türkiye'nin geneline bakıldığı için Türkiye'nin nüfusu artmış gibi gözüküyor. Doğu, Güneydoğu Anadolu'da hala eski feodal yapıdan dolayı, ağalık sisteminden vesaire üç beş evlilikten dolayı nüfus Türkiye'nin geneline yansıdığı için nüfus artıyormuş gibi gözüküyor. Nüfus hızla azalıyor ve hiçbir tedbir alınmıyor. Bu gidiş nereye götürür? Bu gidiş Türkiye'yi büyük bir felakete götürür. Çünkü <clears throat> Türkiye çok problemli bir bölgede. Nasıl? Güneyimizde Amerika. Yani Arap ülkeleri var ama Arap ülkeleri Amerika'nın istilasında. Kuzeyimizde Rusya. Doğumuzda Doğu Türkistan'ı Çin'i işgal etmiş. E, yani çok sorunlu bir ülkeyiz biz millet olarak. Yani bütün dünyanın gözünü diktiği bir ülkeyiz, bir milletiz. <clears throat> Ve biz de kendi kendimize kimyasal ilaç yutuyor, zehirleniyor, intihara teşebbüs ediyoruz. Aynı durumdayız yani. İntihara teşebbüs etmek isteyen kişi ne yapar? Kimyasal ilaç yutar, zehirlenir, ölür. Türk milleti de intihara teşebbüs ediyor. Bu şimdiki şu durumu onu gösteriyor. otuz yıldır nüfusumuz artmıyor. Almanya'nın da nüfusu böyleydi. Fransa, İngiltere, Portekiz, İsviçre, Norveç, Hollanda, Belçika, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde nüfus azalıyordu ve İngiliz, Fransız, Almanlar için yaşlı millet deniyordu artık. Ne yaptılar? Bir, çocuk parası. Doğum yapan annelere, ailelere çocuk parası verdiler. Bakım parası verdiler. Hatta mobilya verdiler. Kira yardımı yaptılar. Ve vergi sisteminde yeni bir sisteme geçtiler. Bekarlardan yüzde kırk vergi alırken, mesela çalışan bir işçi iki bin lira maaş alıyorsa yüzde kırkı, yüzde ellisi vergi. Devlet çok vergi aldı bekardan. Evlilerden çok az vergi aldı. Yüzde on gibi. Ne oldu? O zaman bekar iki kişi çalışıyor, evli tek kişi çalışıyor, aynı parayı alıyor. O zaman ne oldu? Hanımının çalışmasına gerek kalmadı. Çünkü ailede bir kişi çalışırsa iki kişinin çalışmış olduğu maaşı almaya başladı. Yani evliler de vergi alınmamaya başladı Avrupa'da. Şimdi eskiden otuz yıl önce bir Alman ailesi yedi sekiz çocuğu var demek mümkün değildi. Evli, yani çocuk yapmıyordular veya yapsalar da bir iki çocukları vardı. En fazla bir, iki çok nadirdi Almanya'da. Şimdi mesela arada sırada gidiyorum bakıyorum o yedi sekiz tane çocuğu olan Almanlar var. Vergiyi değiştirdik, vergi sistemi değiştirdiler. Nüfusu artırmak için.
Bundan elli yıl önce Avrupa Kiliseler Birliği Türkiye'deki bazı zengin iş adamları, mankenler, artistler, politikacılar vesaireyle birlikte bir plan yaptılar. Türk milletini yok etme planı. Avrupa Kiliseler Birliği, politikacılar, o zamanki elli yıl önceki politikacılar, siyasetçiler, artistler, mankenler vesaire hepsi bu işin içine girdi. Medya, televizyon, gazete. Nüfus planlaması, nüfus planlaması, nüfus planlaması diye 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 bunu beyinlere aşıladılar ve Türk milletini bitirdiler. Bittik. Şimdi üç çocuk çok diyor vatandaş. E Avrupa'nın nüfusu artıyor. Ee, Rusya nüfus artması için evlilik parası veriyor. on bin euro veriyor evlenenlere. E, Hindistan'ın nüfusu bir milyarı geçti.
Bizde de öyle bir şey sanki çıkmıştı ama.
Çin'in nüfusu bir buçuk milyar. Biz nereye gidiyoruz? Sadece Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yüz on dört baraj sulama kanallarıyla faaliyete geçerse beş yüz milyon insanı besleyecek kapasiteye ulaşıyor. Sadece Güneydoğu Anadolu. Yani biz dünyada en zengin, en verimli topraklara sahibiz. Ha o konuya da geleceğim biraz sonra. Ama değerlendiremiyor ve ama nüfusumuz artarsa aç kalırız, açık kalırız vesaire diye ve de yanlış politikalar nedeniyle şimdikileri kastetmiyorum. elli yıldır var olan bir şey. Nüfusumuz azalıyor. Tedbir alınmazsa Türk milletinin Allah korusun sonu gelecek kelaynak kuşları gibi olacağız. Yani bitiyoruz. yirmi milyonun üzerinde evlenme çağında olup da evlenemeyen insan var. Ekonomik sebeplerden, başka sebeplerden vesaire vesaire. Bunun bir an önce tedbir alınıp önüne geçilmesi gerekir. Türkiye'nin nüfusunun en az yüz elli milyon, iki yüz milyon olması gerekir. En az. Aksi takdirde çok çok tehlikeli bir noktaya gideriz. Bugün e, Bulgaristan'ın nüfusu on bir on iki milyondan yedi milyona düştü. Ve herkes kaçıyor. Bulgaristan'ı terk ediyor. İngiliz, Fransız, Alman Bulgaristan'ın bütün sahillerini gitmiş adamlar satın almış. Geliyorlar arazileri, toprakları satın alıyorlar. Yani böyle devam ederse Bulgaristan'da Bulgar kalmayacak. Yani Bulgarların durumuna düşeceğiz. Ülke boşalıyor orada. Türkiye'de de nüfus hızla azalıyor. Yani genelde çok azalıyor.